Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Kader boyutunda kabus.
Biliyor musunuz, kader boyutuna gelme fikri sanırım iyi değildi.
Evet ama Dan ve Drago'yu kurtarmamız gerek.
Bir şey görebiliyor musun Sean?
Bu hiç iyi değil.
Hepiniz çok karamsarsınız. Hadi onları bulalım.
Julie haklı Runo. Kader boyutuna kendi isteğimizle Dan ve Drago'yu bulmak için geldik. Bu bizim misyonumuz.
Pekala, hadi bakalım. Bence hep birlikte o yöne gidelim.
Hayır, o yönden gideceğim.
Hey, ben izci patronu olmak istiyorum.
Ben de Dan'i bulmak istiyorum.
Ne? Ben maymunmuşum gibi davran. Çok güzel golem. Hadi o zaman beyni büyük bir metal yığını olan dev adamı takip edelim.
Hey bakın, biri buraya doğru geliyor.
Ha?
Bu Dan.
Hey bakın, bu Deniz ve Drago.
Drago, bak.
Onların burada ne işi var?
Neyse ki iyisiniz.
Sizi bulabileceğimizi biliyordum.
Ben başından beri endişelenmememiz gerektiğini söylemiştim.
Geldiğiniz için teşekkür ederim ama buranın kader boyutu olduğunu farkında mısınız? Ha? Sizi Masquerade mi gönderdi yoksa? Ha? Bunu bilerek yaptınız değil mi?
Teşekkür etmene gerek yok, beni memnuniyetle yaptım.
Bu kadar şapşal olduğunuza inanamıyorum.
Beni dinle zeki çocuk. Hepimiz buraya seni kurtarmaya geldik.
Sonsuza dek burada kalabileceğinizin farkında mısınız? Nasıl böyle bir şey yaparsınız anlayamıyorum bir türlü.
Senin için.
Ha?
Yani seni yalnız mı bırakmamızı istiyorsun?
Hayır.
Tamam, hıncını benden çıkar. Bu benim fikrimdi.
Şunu dinleme. Hepimiz buraya gelmeye karar verdik.
Marucho haklı. Bakugan savaşçıları her şeyi takım olarak yapar.
Bu gerçekten harika.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Size minnettarım.
Çok duygulandım. Şimdi en kısa zamanda buranın çıkış yolunu bulalım derim. Hadi.
Evet ama nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum.
Bunu yapmayı uzun zamandır bekliyordum.
Bunu beklemiyordum ama şimdi işimize bakalım. Buradan çıkacağımıza inanırsak çıkarız. Kim katılıyor? Yanılıyorsam söyleyin ama planıma inanmamış gibi duruyorsunuz.
Ah, lütfen bunu kişisel algılama, olur mu?
Ha? Teşekkürler çocuklar. Şimdi çok daha iyi hissediyorum. Şimdi beni dinleyecek misiniz?
<laughs> Evet, bunu yapabiliriz. Buranın çıkış yolunu bulmak zorundayız.
Biz bu isteğinizi yerine getirebiliriz dostlarım.
Sen de kimsin?
Ben Apollonier ve eski bir Pyrus askeriyim.
Ben Clay, bir Subterra askeri.
Ben Lars Lion, bir Haos askeri.
Exidra, Darkos.
Ben Frosch, Aquos.
Oberon, bir Ventus askeri.
Vestroia'nın efsanevi altı askeri.
Demek hikayemizi duydun.
O zaman yaşadıklarımızın uzun geçmişini size anlatmamıza gerek yok.
Bizden ne istiyorsunuz?
Misyonumuz açık ve net. Biz Vestroia'nın yok oluşunu engellemek için yeni kardeşler arıyoruz.
Bizden mi bahsediyorsun yani?
Size bir teklifimiz var. Bize yardım ederseniz kader boyutundan kurtulmanıza yardım ederiz.
Ama bunu başaracak gücünüz olup olmadığını öğrenmemiz için bir testten geçeceksiniz.
Test mi?
Evet, hatta birkaç tane testten geçmeniz gerekiyor.
Misyonlarımız aynı ve kurtulmak için yardımınıza ihtiyacımız var.
Evet, nasıl testlerden bahsediyorsunuz? Geçersek yardım edeceğinizden nasıl emin olabiliriz?
Olamazsınız.
Teklifim şu. Size yardım edersek kader boyutuna gönderilen tüm Bakuganları serbest bırakacaksınız. Anlaştık mı?
Bu imkansız.
Ama görünüşe göre bu varlıklar Bakuganlarını seviyorlar. Onlara yardım etmeliyiz. Rica ediyorum.
O zaman anlaştık. Bütün Bakuganlar sizin boyutunuza gönderilecek. Şimdi testler başlasın. Jolie, Jolie. Jolie, Jolie, Jolie.
Ha? Golem. Neredeyiz? Aa, aa. Benim evime dönmüşüz Golem. Aa! Aa, neler oluyor? Ha? Diğerlerine ne oldu?
Ah, onları Bakupodumla arayacağım. Hı? Aa, burada sinyal yok. Hadi çalış, hadi çalış. Ha? Sen de bu sesleri duyuyor musun Bora?
Burası evin değil Julie.
Ne?
Hala kader boyutundayız.
Nasıl yani? Tüm bunlar gerçek değil mi?
Hey Julie, nasıl gidiyor?
Ha? Vay canına Daisy.
Daisy mi? Daisy kim?
Daisy benim ablam.
Aa Julie, iyi ki senden daha büyüğüm.
Merhaba çocuklar, ben geldim.
Ne?
Ah bak Tom gelmiş. Üstündeki ne öyle?
Bak iyi ki sordun. Ben de Mars'a gidiyordum.
Pekala. Biri bana burada neler olduğunu açıklayabilir mi?
Bu bir illüzyon Julie. Clayf'in varlığını hissediyorum. O yüzden bunun bir test olduğunu tahmin ediyorum.
Yani bunların hepsi sahte mi? Ablam ve Tom burada değiller mi?
Julie, bana karşı Bakugan maçı yapmaya ne dersin peki?
Bakugan. Sanırım anlamaya başladım.
Burada kendini test edeceksin Julie.
Clave.
Ablanı yenmen gerekiyor.
Oynamaya hazır mısın Julie? Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Ekondor kalk! Sıra sende Julie.
İyi deneme Daisy. Ama sana nasıl yapıldığını göstereyim. Bakugan savaş! Castor kalk!
Maç başladı.
Yetenek kartı etkin! Hortum vuruşu!
Karşı yetenek etkin. Dragon.
El kontrol, güç artışı tespit edildi.
Özel Dragon karşı yeteneğimle senin Bakugan gücünü çekebiliyorum ve elinde güç yoksa senin hiçbir şeyin yok.
Julie.
Hey sabret. Bunu yapacağını beklemiyordum.
Hayır, gücün sınırlı.
Ne dedi?
Bu işi biliyorum Julie. Daisy'ye karşı asla kazanamazsın. Stratejisiyle seni her zaman yener.
Daha hızlı.
Evet doğru. Daisy her zaman yıldızdı. Yaptığı her şeyde iyiydi. Ve onun yanında ben her zaman... Aa! Biri bana yardım etsin. Ben her zaman beceriksizdim. Ama hayatım boyunca Daisy'ye karşı kaybettim. Şimdi kaybetmeyeceğim.
Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Ekondor kalk!
Şimdi işin bitti savaşçı.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Reploid kalk!
Bakugan savaş! Wormquake kalk!
Yeni maç başladı.
Dediğim gibi Daisy beni bir daha Bakugan'da yenemeyecek. Geçit kartı açıl! Üstün ruh!
Redloid güç artışı tespit edildi.
Gördün mü? Üstün ruh geçit kartım sayesinde güç seviyem senin güç seviyenden tam 50 kat fazla olacak Daisy.
Sence bu maçı kazanmak için yetecek mi Julie?
Yetenek etkin! Ruh Vadisi.
Wormquake güç artışı.
Bu imkansız.
Üzgünüm kardeşim ama Ruh Vadisi yeteneğim senin zavallı yeteneğini yok ediyor galiba.
Aa!
Tahmin ettiğim gibi ablan kadar iyi oynayamıyorsun. Bu maç benim için tamamen zaman kaybı.
Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Mükemmel olan kişi hep Daisy. Daisy, Daisy, Daisy. Bu maçı hala kazanabilirim. Hadi Golem! Bakugan savaş! Hı! Ne yapabildiğini göster Golem. Golem kalk!
Geçit kartı açıl!
Hadi Golem!
Ya!
Harikasın Golem. Şimdi devam et.
O iyiydi.
Bu bataklık donuyor.
Sürekli aynı şeyleri söylüyorum ama Daisy'nin yeteneğine karşı hiçbir şey yapamazsın. Belki de size karşı ben maç yapmalıyım ve Golem'le sana oyunun nasıl oynandığını göstermeliyim.
Bakugan savaş! Black kalk!
Onun en kuvvetli Subterra olduğunu duydum. Ona karşı hiçbir şansım yok.
Clef 500G ile maça girdi.
Sana bir şans vermek için burada durup izleyeceğim Golem.
Bakugan savaş! Redloid kalk!
Bu kadar kaybetmek yeter. Yetenek kartı etkin. Taklitçi. Dragon taklidi. Taklitçi yeteneğimle maç sırasında etkinleştirilen tüm yetenekleri taklit edip rakibime karşı kullanabilirim.
Ya!
Kazanacağımı söylemiştim ve şimdi döndüğüme göre kimse beni durduramaz. Ders almaya hazır mısın Daisy? Çünkü benim bir misyonum var.
<laughs> Canımı sıkmaya başladın Julie. Bu turu kazanmış olabilirsin ama sonuçta asla ablana karşı kazanamayacaksın.
Her neyse, eğer beni korkutmaya çalışıyorsan nefesini boşuna harcıyorsun.
Bu sözcüklerin benim için hiçbir anlamı yok. Bakalım söylediklerinin arkasında durabiliyor musun?
Ha? Neler oluyor? Bir dakika, bunu hatırlıyorum. İlkokulun tiyatro festivali. Bunu yapamam. Çünkü ben senin kadar yetenekli değilim Daisy.
Bunu yapabilirsin Julie. Yapabileceğini biliyorum.
Yapamam. Yapamam.
Yapabilirsin.
Ha?
Çok ciddiyim. Senin tek ihtiyacın olan kendine güven, o kadar.
Ciddi misin? Ama sahneye çıktığımda... Ah Romeo! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! <laughs> Ah! Susun! Dur, yeter lütfen, lütfen dur, dur.
Hatalarından kaçmaya çalışsan da onlar her zaman oradadır. Şimdi yenildiğini kabullenmeye hazır mısın?
Hayır, ne yaparsan yap bir daha kaybetmeyeceğim. Ona gösterelim Golem. Şimdi durum kişisel oldu. Bakugan savaş! Evet. Testin hakkında bunu düşünüyorum. Golem kalk! Geçit kartı açıl! Karakter kartı etkin!
Yeni maç başladı.
Onu yok et Golem!
Yetenek etkin. Atomik cesaret.
Aa!
Ah,
Ne? Aa! Aa!
ah Golem!
Beni yenemezsin. Aa! Aa!
Ah hayır!
Hala gözünün önündekini göremeyecek kadar körsün. Artık kabul ediyor musun Julie? Karşına çıkan herkesi yenemezsin.
Kendimi kandırıyor muyum? Seni asla yenemeyeceğim doğru mu Daisy? Yenebileceğimin hayalini mi kuruyorum?
Hadi bir şey söyle. Bir şey söyle. Unut gitsin. Hatalı olduğunu kanıtlayacağım. Yetenek etkin.
Bitti Julie.
Ha?
Atomik Cesaret kartı maçtaki Bakugan'ına vermek istediğin bütün gücü çekip alır.
Atomik Cesaret yetenek kartının tüm gücünü aldı. Toplam miktar 880G.
Ama bu imkansız.
Maç sona erdi Golem.
Golem! Ah! Ah! Ah, neden bana gülüyorlar?
Kaybettiğini kabul et. Daisy'ye karşı asla kazanamazsın.
Ah, hayır. Olamaz. Olamaz. <laughs> Özür dilerim Golem. Ama o haklı. Ben hayatımda hiç kimseyi hiçbir yerde yenemedim.
Neden böyle yapıyorsun?
Ha?
Bu Daisy ile ilgili değil, seninle ilgili Julie.
Ha? Benimle ilgili mi? Ama anlamıyorum. Daisy? <laughs> Ah Daisy, çok utandım. Oyunu mahvettim. Senin gibi değilim. Asla olamayacağım.
Utanmana gerek yok ki. Sen bütün gösterinin yıldızıydın Julie. İnan bana.
Ha?
Juliet muhteşemdi.
Kesin tiyatro eğitimi aldı.
Ben sana ne söyledim?
Haklısın.
Hey, kendini benimle karşılaştırma. Elinden geldiği kadar iyi ol.
<laughs> Evet, şimdi hatırlıyorum. O gün Daisy sayesinde bütün hayatım değişti. O gün kendim olabileceğimi anladım. Kaybedip kazanmak önemli değil. Önemli olan elimden geleni yapmak. Çünkü ben biriyim. Ah, Golem.
Golem güç artışı.
Bu imkansız.
Harika.
Ha? Ne oldu Gorem?
Kendine yeniden güvendiğin için ben dönüştüm Julie.
Dönüştün mü?
Evet. Şimdi Subterra Hammer Gorem'im.
Subterra Hammer Gorem misin?
Gorem diyebilirsin.
<laughs> Tamam Gorem. Yetenek etkin. Büyük darbe. Büyük darbe, Gorem'in gücünü 200G'ye arttıran özel bir yetenek. Aynı zamanda da rakibin gücünü 200G'ye azaltıyor. Pekala Gorem. Bence başladığımız işi bitirelim. Evet, kazandık.
Hı hı.
Daisy! <laughs> Daisy?
Herkes kazanmana sevinmiş Julie.
Bunu kabul etmek kolay değil ama testi geçeceğini düşünmezdim. Belki de Vestroia'yı kurtarmak için bir şansımız vardır.
Herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde kader boyutunda test alma sırası Marucho'da. Bu çok korkunç. Rakibi bir kurbağa. Ama korkmayın, Preyas burada. Ben o çirkin kurbağayı yenerim. Marucho endişeleniyor ama benimle birlikte beni kurtar, bunu yapamam. Yardım et! Ah, canım çok acıdı. Neyse, bir sonraki bölümü kaçırmayın. Bakugan Savaş! Sırtım!